Değerli dostlar, hepinize merhaba. Çinçillamızın kafes sistemi bu şekilde 1 ve 2 göz. Bundan iki tanesi yan yana gelince şu şekilde olduğu gibi bakın 1 ve 2 göz. İkisi yan yana gelir. 1 ve 2 göz. Toplamda 4 dişi bir erkekten oluşan bir ailelik kafesimiz olur. Şimdi dostlar, bu kafesin özelliği nedir? Normal kapımız, kapının üzerinde yemliğimiz takılıdır. Burada suluğumuz takılı. Suluğumuz ucu bildiğimiz bilyeli nipel özel bir mantar vasıtasıyla burada kullanılır. Şişe buraya oturur. Burası gördüğünüz üzere bizim kum havuzumuz değerli dostlar. Bunları çektiğimiz zaman şuradan rahatlıkla görebileceğiniz gibi bakın. Bunu çektiğimizde kapı açılır. İttiğimizde kapanır. Çekili haline geldiği zaman kum havuzu açık pozisyona gelir. Burada daha rahat görebilirsiniz. Bakın bunun içerisinde kumumuz var. Bu bu şekilde açık pozisyonda. İleriye doğru ittiğimiz zaman kapısı kapanır. Dişilerin boynunda değerli dostlar özel bir tasmamız vardır. Şurada rahatlıkla görebileceğinizi düşünüyorum. Bakayım çekim yapabilecek mi? Evet, burada çekim yapılabiliyor. Gördünüz. Şimdi bu tasma ne işe yarıyor değerli dostlar? Tasma bu kapıdan geçmesini engeller. Dişiler bu kapıdan geçemediği için bu alanda sabit kalırlar. Peki erkekler? Erkeklerde tasma olmadığı için bakın burada özel bir tünel vardır. Erkekler için dizayn edilmiş. Erkek tünel geçişi dediğimiz bu kapıdan geçerek tünele girer ve bu tünelden diğer dişiye ulaşır. Yine bu dişinin de boynunda özel bir tasma vardır. Dişi yerinde sabittir. Yani kısaca anlatmak gerekirse tünel kapağı açık ama dişi yerinde sabit kalacak şekilde dizayn edilmiş bir tasarım. Ölçü olarak değerli dostlar, hani piyasada birkaç çeşit ölçü var. Bunlardan 40 santimlik, 45 santimlik olanları var. 35 santimlik olanları var. İçeri doğru 50 santimlik bir derinliği vardır bu kafes sisteminin. Bunlar şu şekilde üst üste 4 hatta 5 kata kadar çok rahat bir şekilde koyulabilmektedir. Yani 50 santime 2 metrelik bir alan içerisinde siz çok rahat 4 ya da 5 ailelik kafesinizi rahatlıkla <coughs> koyabilirsiniz değerli dostlar. Bunlar gördüğünüz üzere yemliklerimiz. Yemliklerimiz özel tasarımdır. Bu şekilde devirip içindekini dökebiliriz. Tamamındakilerin su sistemi aynıdır arkadaşlar. Yani şöyle yan taraftan baktığınız zaman hepsinde de suyu var mı yok mu görebilirsiniz. Bakın burada dişinin boynundaki plastik tasmamız açık ve net belli bir şekilde durmaktadır. Bunun haricinde söylemek istediğim, hani en çok merak edilen konu şuradaki tünel sistemi değerli dostlar. Yani ilave bir alan buraya veriyoruz. Bu alanla da mesela dişimiz doğurdu. Dişi hayvanımız, anacımız doğurdu. Ne yapıyoruz dostlar? Bunu şu şekilde elimizle tünel kapağını kapatmak suretiyle dişi ve yavruları yerinde sabit bırakıyoruz. Sonrasında da erkeği dışarıda bırakmış oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun.